Kimle akşam e, romantik bir yemek yemek istersin diye soracağız.
Tamam.
Jessica Biel mi olsun, Selim Bayraktar mı?
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Evet.
Ee, Selim abiyle görüşme ihtimalim var bu yakında. O yüzden Jessica Biel olurdu herhalde.
Çok mantıklı bir seçim. Peki Jessica Biel'le mi e, yemek yemek istersin, Aleyna Tilki'yle mi?
Jessica Biel'le yemek isterim.
Jessica Biel'le mi yemek istersin, e, Paris Hilton'la mı yemek istersin?
Sen bu soruyu bilerek yazdın. Paris bildiğim kadarıyla ben de yemek istiyor.
<laughs> Siz onu biliyor musunuz?
Şöyle, o yüzden Paris Hilton bir yerde görüyor. Bir yerde dedim hani Instagram'da görüyor galiba. İşte bir arkadaşına soruyor. Türkiye'de olan bir arkadaşına soruyor böyle bir işte ünlü mü falan gibi bir soru sormuş galiba. Olay o. O kadar.
Aynen. Seni takip ediyor mu Paris Hilton?
Hayır.
Okey.
Kontrol etmişim bunu bu arada belli ki.
<laughs>
Ama Jessica Biel derdim büyük ihtimal.
Dedin mi peki?
Dedim. Evet.
Jessica Biel, Paris Hilton yine avucunu yaladığı bir anla beraber. Efendim Burak Deniz yine ikna olmadı. Jessica Biel mi, Nicki Minaj mı?
<laughs>
Ee, arkadaşlar fotoğraf diye niye sadece kadının memelerini koydunuz?
Jessica Biel olurdu.
Jessica Biel.
Evet.
Jessica Biel mi, Gael Garcia e, Bernal mi?
Yani çok hayran oldum baba olduğu için galiba Gael Garcia ile yemek yemek isterdim.
Evet. Saçmalama ya.
Gerçekten var. Gerçekten abi. Jessica Biel'le.
<laughs> Tamam ya, bir yere kadar da ama.
Günün, günün sonunda bir yere kadar.
Peki Gael Garcia mı, Marion Cotillard mı?
Marion Cotillard tabii ki.
Aynen.
Tabii ki hiç.
Aynen.
Tabii tabii yani. Ağzımız yüzümüz aka aka yani.
<laughs>
Çok acayip.
Gerçekten yani ağzım yüzüm akar deyince o, o geldi aklıma.
Gözümün önüne.
Yani. Peki Marion Cotillard mı yoksa Seda Akman mı?
Daha Akman.
Bence Seda'nın kalbi kırılmaz, saçmalama, doğru cevabı ver.
Hı hı. Bir de daha Seda'yla daha yeni hani toplu bir yemek yendi böyle ve daha yeni karşılaştığımız için tam olarak bu yüzden.
Aynen. Aynen aynen. Devam. Tabii tabii.
Evet.
Canım zaten yani Seda zaten der ki saçmalama Burak, devam.
Seda diyorum. Tabii kalkar gider yani.
Aynen. Marion Cotillard mı, Kenan İmirzalıoğlu mu?
<laughs> Kenan abi kusura bakma.
Sevgili izleyenler, Kenan Bey'i e, ekarte ediyoruz. Marion Cotillard mı, Billie Eilish mi?
Marion Cotillard.
Marion Cotillard mı, Emma Watson mı?
Hala Marion.
Okey. Neden? Emma Watson'ı neden?
Çünkü yani, yani neden Emma Watson değil değil nedeni Marion Cotillard yani.
Çünkü Maria, Marion Cotillard. Aynen. Peki Marion Cotillard'la mı e, yemek yemeye devam etmek istersin, Javier Bardem'le mi?
Ya öyle sorular geliyor ki ya ben galiba Marion Cotillard'de devam etmek istiyorum, evet.
Ama Javier Bardem'i de kaçırmak istemezdin.
Ne yemek yemek istiyorsun tabii, insan ister tabii yani.
Aynen. İstiyorsan
Bir de iki, iki hayran olduğum, büyük hayran olduğum babalar tabii ve.
o zaman Marion'dayız hala.
Evet.
Okey. Peki Marion Cotillard mı, Emilia Clarke mı? Emily Clarke. Emily. Bu işte şey, Khaleesi mi?
E, kalesi, kalesi.
Hala.
Hala Marion.
Tabii ki.
Bu ne, nikahına mı alacaksın kardeşim?
Ama ben senin her programda baktığımda her bu mu bu mu da ben hep şey gidiyorum yani.
Ha. Tek gidiyorsun zaten.
Tabii.
Ha sen evet, hadi bakalım.
Acayip tabii.
Hadi bakalım. Peki Marion Cotillard mı, Yağızcan Konyalı mı?
<laughs> Yağızcan ya.
Sadece arkadaş kontenjanından koydum.
Ee, Yağızcan'a buradan selam söylüyorum.
Tabii tabii, o da zaten yemin ediyorum terlik fırlatır kafana.
Evet, şu an o kadar doğru fotoğraf gibi oldu. Tam verdiğim cevaba ait.
<laughs> Saçmalama abi.
Hala Marion olur tabii.
Aynen devam. Marion Cotillard mı, Sarah Paulson Pa Paulson mı?
Marion olurdu abi galiba.
<laughs> Marion'la devam ediyoruz.
Evet. Evet.
Marion Cotillard mı, Kadir İnanır mı?
Ben yine tercihimi evet kullanmak istiyorum.
Marion'la devam ediyoruz. Marion Cotillard mı, Marlon Brando mu?
Marlon Brando'yu yemek isterim. Tabii ki yapacak olacak iş mi? E artık.
Marlon Brando mu, Margot Robbie mi?
<laughs> Ben bu neyse bu diye.
Tekme attık. <laughs> Öyle düşün.
E, ağzıma denk, denk geldi hem de tekme.
Karnına gibi.
E, galiba sen biliyorsun diyoruz ve yani Allah iki dünyasını açık etsin inşallah da diyoruz ablaya da ayrıca.
Allah rahmet eylesin diyoruz Marlon Brando'ya.
Evet yani kendisiyle evet yemek isterdim.
Margot Robbie galiba. Margot Robbie zaten son seçeneğimizdi. Hayırlı olsun sevgili Burak.
Ya süper oldu.